Cide'deki halk yaşamı ve yöre kültürünün renkliliği geleneksel giysilerde de hissediliyor. Cide Halk Eğitim Merkezi Halk Oyunları ekibi geleneksel giysileri oyunlarında yaşatıyorlar. Rengarenk kostümler, kostümlerdeki işlemeler ve kostümü tamamlayan sarı yazmalar. Tüm bunlar Cide halk kültürünü renklerin, dokumaların ve desenlerin diliyle anlatıyor. Bu giysilerdeki her ayrıntıda bir genç kızın hayalleri gizli ya da geçmişin izleri. Sarı yazmalar, geçmişte kalan sevdaların, ayrılıkların, hüzün ve mutlulukların dokunmuş, sarı renkte hayat bulmuş hali. Yörenin simgesi olan sarı yazmalarda yaşanmışlıklar var. Geçmişten günümüze bir selam, bir mesaj var. Çünkü eskiden kalıplarla, el emeğiyle yapılırmış bu sarı yazmalar. O sarı yazmaların yapıldığı zamana dair izler, yapan kişiden sırlar taşıması da bundandır. İşte bu yüzden her sarı yazma çok özeldir ve yalnızca kendine benzer. Günümüzde ise fabrikalarda üretiliyor bu geleneksel yazmalar.
Sarı yazmamız önceden e, yaşlı, yani annelerimiz, ninelerimiz eskiden gelin olurken başına bağlarlarmış ama bu pullar yerine altın takılıyormuş.
Sarı yazma Cide ile özdeşleşen bir simge haline geldi. Rıfat Ilgaz'ın doğduğu Ve gençliğini yaşadığı bir memleket Cide. E, Sarı Yazma e, eserinin e, adına konu olan e, bu simge ise renklerini e, yöremize çok miktarda ilkbaharda yetişen ve barok adını verdiğimiz e, çiçekten almaktadır. Hoş kokulu ve e, eskiden e, dokumada da renklendirmede kullanılan bir çiçek olduğu için e, herkes tarafından beğenilen bir çiçektir. E, sarı yazmanın e, yöremizde e, elde yapılması dönemlerinde e, bunun renklerinden de faydalanılmıştır. Yaklaşık iki yüz yıldır e, bu Cide'nin simgesi haline gelmiştir. E, sarı yazmayı tamamlayan diğer kıyafetler ise önlük, peştemal şeklinde ve paça şeklinde yöremizin kıyafetini teşkil etmektedir.
Yöre insanının içini güneş kadar ısıtıyor bu renk, sarının bu tonu. Çünkü sarı demek yazma demek. Sarı yazmalarsa geçmiş demek, ana demek. Bir zamanlar gelinlerin süsü olan, yöre yaşamının en özel rengi olan bu yazmalar şimdi halk oyunlarının bir parçası. Yani geçmişin bir anımsatıcısı, ataların değerli bir kültürel mirası.
iki bin altı yılında Cide Halk Eğitim Merkezi Halk Oyunları ekibimiz kuruldu. Çok eskiden köylerde, düğünlerde oynadığımız figürleri biz topladık. Soğuk Su ve Loç bölgesinde. Bunları bir halk oyunları haline getirdik. Kadınlar e, kına gecelerinde ayrı tarafta oynarlarmış oyunu. Erkekler de aynı, ayrı taraflarda ve bu sonradan biz bunları erkek ve kızları birleştirerek e, bir orta oyunu kurduk mesela. İşte kızlar ve e, iki, iki erkek oynatıyoruz biz halk oyunları ekibinde. İki erkek iki kız kalkıp bu şekilde oynayabiliyorlar.
Burası doğanın güzelliklerini esirgemediği yeşilin ve mavinin ilçesi. Burası Kastamonu Cide. Cide'de folklorik bir çalgı, geleneksel bir tını selamlar her ziyaretçisini, duymayı bilenleri.